Şimdi topuk dikeni e, konseptini siliyorum ben. Topuk dikeni denen olay e, yok. Böyle bir şey yok. Biri zamanında teşhis koymuş. Kalk, epin kalkaneal diye. Oraya yapışan derin fasyalar var. Onların fazla çekmesinden dolayı traksiyon zedelenmesi, çekme zedelenmesiyle periostun orada bir diken şekline şey olması, görüntü vermesi. Topuk dikeni bir görüntü. E, romatoid artritte öbür tarafa baktığınız zaman da vardır. Yani öbür kalkaneusa baktığınız zaman ayakta, topukta. Ama o semptomatik değildir, bu semptomatiktir. Aslında olay oraya yapışan fasyanın aşırı gergin olup periostu zedelemesinden dolayı bir entesopatidir. Romatoid artrit, dejeneratif artrit gibi yapışma yerinde fasya, kemik, tendon, kemik, bağ, kemik yapışma yerlerindeki çekmeden dolayı bir periost, kemiğin zarının zedelenmesinden dolayı görülen iğ veyahut da diken şeklinde bir görüntüdür. Tabii ki ağırlık, vücut ağırlığı artınca hamilelikte binen yük oraya şey yapacak, artacak ve topuk yastıkçı veya uzunlamasına ark takviyesi dediğimiz tabanlık kullanılmasında binen yükün eşit miktarda ayakta dağıtılmasında yararlı olacaktır. Ama topuk dikeni olayı dünyada e, bilimsel arenada hala kullanılıyor. Fakat bir gün bir entesopati olduğu, bir fasyanın kemiğe yapışma yerindeki aşırı çekmesinden dolayı meydana geldiği tanımlanacaktır.